Bayılıyorum.
Olarak Mukiza ile birlikte bölgeden ayrıldı.
Komik mi bu şaka şimdi?
Aile tarihi muntazam şekilde kaydedildi. Leipzig'in Max Planck Enstitüsü'nden bilim insanları 1998'den bu yana onları inceliyor. Bu masallara layık vadi yemek için popüler bir yer. Bir başka goril grubunu daha cezbetmiş.
Kötü buranın lokasyonu.
Bitokuru. Onlar da Max Planck Enstitüsü araştırma projesinin bir parçası. Bitokuru grubunun başında Mugisha isimli büyük bir gümüş sırt bulunuyor. Gümüş sırtlar günde 30 kilodan fazla bitki yiyebilir. Dişi gorillerse 18 kilodan fazlasını yer. Grup günde yaklaşık 6 saatini yalnızca yemek yiyerek geçiriyor.
Vay anasını satayım. O kadar nasıl yiyorlarmış? Rosie, The Natos of <laughs> Naviata, teşekkür ederim. Bir tane şey var ya, National Geographic'te bir belgesel. Fake goril koyuyorlar. Kendimi bütün yayın öyle hissediyorum. Bunu biliyorsunuz değil mi? Robot Spy Gorilla. Bu videoyu kesin biliyorsunuzdur. Kendimi şu an böyle hissediyorum yani.
Touch is an
Ama sebepsiz bir yere yani. Hiçbir şeye amacı hizmet etmeden sadece iddia kaybettiğimden ötürü, ki o iddiayı da ben değil siz kaybettiniz. Jeff, niye bu kadar goril content